Abi bisiklet yolu olan yerde bisiklet olacak. Gençler hoş geldiniz. Ne var ne yok? İyi günler. Var mı sorun yollarda? Aman dikkatli olun ya. Diğer
Evet.
He? Son, son düzlük ya. Konya bir bisiklet şehri. beş yüz elli kilometrelik bisiklet yoluyla da Türkiye'de açık ara önde bir şehir. Türkiye'de Çevre Şehircilik Bakanlığı ile birlikte bisiklet master planını yapan ilk şehir Konya. Konya'da özellikle bisiklet master planı çerçevesinde çeşitli etkinlikler düzenliyoruz. Master planımızın bir önerisi olarak Güvenli Okul Yolu projesi kapsamında bugün Kaşgarlı Mahmut İlköğretim Okulu'na bisikletle gelen çocuklarımız için bir faaliyette bulunduk. Bisiklet servisi bundan sonra özellikle e, polis arkadaşlarımız, zabıtalarımız çocuklarımızın geçiş güzergahlarını güvenli hale getirerek çocuklarımızın birlikte okula bisikletle gelmelerini sağlamak için bir faaliyet yürütüyoruz. İlçelerimize birer okul şu anda pilot olarak bu dönem için seçildi. İnşallah bundan sonra özellikle sayıyı artırarak devam etmeyi arzu ediyoruz. Çocuklarımızın okula hem bisikletle gelmelerini sağlamak, onların güvenli bir şekilde okullara ulaşımını sağlamak bizim en önemli önceliğimiz.
iki bin yirmi iki yılını yaya ve bisiklet yılı olarak biz inşallah e, ilan edeceğiz. Çocuklarımızın güvenliği bizim için her şeyden önemli. Lütfen herkes çocuklarımıza karşı ve yayalara karşı duyarlı olsun.
Konya'mız eğitimde her geçen gün daha başarılara imza atıyor. Bu açıdan da en iyi okul eve en yakın olan okuldur. Ee, okula ulaşım noktasında bisiklet en önemli. Çocukluğumuzdan beri yaşadığımız kültür. Bu noktada en güzel çalışmayı yapan, Türkiye örnek olan Uğur Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Okula bisikletle erişim noktasında beş yüz elli kilometre. Artık Konya bir bisiklet şehri, eğitim şehri, tarım şehri, sanayi şehri, spor şehri. İnşallah okula güvenli bir şekilde bisikletle geleceğiz bundan sonra.
Bisiklet kullanmayı, bisiklet sürmeyi çok seviyorum. Belediyemizin oluşturduğu bisiklet e, sürme yollarını kullanıyorum.